Ah be ah ah Emre. Tüm dünya bu kadar. Görüşürüz. Hardcore YouTube. Görüşürüz. Ve ak ak benim canım akım. Seni çok özleyeceğim. Ah beyaz ah. Sen ne iyi günlerimiz vardı. Bazenleri evden kaçardın ama hiçbir şey demezdim. Bay bay beyaz. Ben. Bu hayatta tek bir hayalim vardı. O da 100 abone olmak. Ama galiba başarırız ama artık çok geç.